on çıtalık bir kovanın anası yok. Bunu başlatıcı koloni olarak hazırlayacağım. Yavrulu çıtalarını alacağım. Tamam. Dün devşirme olarak oluşturduk bu kovanı. Anasız. Yavrularını da kovana bir tane ballı bir tane polenli çıta koyacağım. Şu an bütün yavrulu çıtalar alınacak. Bunlar Muğla'dan gelen arılar. Anası olunca bir gecede neler yapıyor bak.
Bir tane sırf polen bu. Dün koymuştum hazır olarak. Birazdan larva transferi yapıp buna vereceğiz. Moralleri bozuldu ama şu an ikinci ları iyice moralsiz. İkinci e, ballı ve polenli çıtayı veriyorum. Şu birazdan arasına şey verilecek. Larva transferi. Aslında bunu ruşeti alsak ya.
Arı sığmayabilir baba.
He? Sığar sığar.
Arı sığmaz.
Ben şu bizim arabadan fısfısı arıyı ruşeti alıyorum. Daha da çok sıkıştırmak için. Çünkü on çıtalık bir arının felaket sıkışık oldu. Yine girdi içeri. Başlatıcı koloni. Koloninin hali. Vıcık vıcık arı. Birazdan şurup da vereceğiz buna. Çıta tam oturmadı, hiç önemli değil.
Şu an e, bunu bitirici koloni olarak hazırlıyorum. Dün yapmış olduğum larva transferlerinin bir kısmını burada, bir, en azından bir çıtasını burada değerlendireceğim. Şu arada. Yan tarafında açık yavru var. Bu tarafı kapalı yavru. Açık yavrular genç işçileri çekeceklerdir oraya. Bunun düzenlemesi tamam. on çıta arıyı silkeledik. Bütün şeylerini aldık. Yavrulu çıtalarını. Daha sonra da arıları ruşete silkeledik. Tamamen yavrusuz. Verdiğimiz şurubu bile alamıyor. Bir tarafı bal. Dün bu otuz, otuz altmış meme başlatmıştı. Şu an tutmayan meme şurada var bir tane. iki, üç tane şurada var. altı. yirmi dört tane daha tutmuş. İki günün içinde bu arı kaç tane? on bir çıkınca otuz dokuz mu?
on bir değil. Ötekisinden elli bir aldık. iki altmış verdiğimizden elli bir aldık.
elli bir, yirmi dörtte.
Bundan da yirmi dört aldığımıza göre elli beş, yetmiş beş.
İki günde yetmiş beş tane meme başladı bu. Bunu artık bitirici kovana vermeyeceğim. Bu burada yoluna devam edecek. Daha sonra buradaki işçi arıları bu yandaki kovanla birleştireceğim. Memeleri aldıktan sonra. Arı e, bu şekilde dağılmıyor. Sağa sola gidemiyor. Verdiğimiz şurup iki gündür alınmıyor. İki gündür altı salkım. Baksana şey arının salkımına. Yaklaş böyle. Arı salkımda.
Arıyı resmen memelere zorluyoruz değil mi?
Ya başka şansı yok. Arının şu an e, poleni var. Şu e, iki, iki çıtada, bu çıtada e, ballı polenli, bu da ballı polenli. Ve bize de zaten bal ve polen lazım. E, üstünde kek var, yan tarafında şurup var. Bu artık e, şeyi bitirecek. Bitirici polen olacak bu yani.